Evet arkadaşlar, Lenovo X606 arkadaşlar cihazının M10 HD cihazının ekran değişimi için ekran değiştirmesi kolay arkadaşlar, zor değil. Ama önemli bir nokta var ki bunu kaçırırsanız cihazınıza zarar verebilirsiniz. Bu çok önemli bir yer arkadaşlar, unutmayalım. Cihazla alakalı arkadaşlar ekran, batarya ya da kasa, buna benzer ürünler isterseniz aşağıda link vereceğim. Oradan istediklerinizi satın alabilirsiniz. Ekranını, her şeyini alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim olaya. Cihazı öncelikle komple ısıtıyorsunuz arkadaşlar. Sıcaklık veriyorsunuz hepsine. Bakın verdikten sonra <clears throat> şöyle göstereyim. Bunun kamerası nerede? Şurada. Şimdi arkadaşlar bakın, kamera kısmı yani tuş kısmı burada olduğunu düşünerek, tamam mı? Cihazın ekranını kaldırırken arkadaşlar, şimdi bu cihazın ekranı söküldü ama ben size bir püf nokta göstereceğim. Bakın şimdi. Cihazın ekranını bu taraftan kaldırmıyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan kaldırma işlemi kesinlikle yapmıyorsunuz. Bakın önemli olan nokta bir. İkincisi şuradan şöyle hani bu pozisyondan böyle kaldırmıyorsunuz. Bu da iki arkadaşlar. Ekranı kaldırırken arkadaşlar bakın şöyle kaldıracaksınız. Yani tuş basma yerlerinin olduğu yerden yukarı kaldırıyorsunuz. Akabinden ekranı da şu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle çekiyorsunuz. Yine böyle komple kaldırmıyorsunuz. Sebeplerine gelince arkadaşlar, şimdi bak ben bu filmi bu diğer tarafa taktım. Bakın. Sebep arkadaşlar bu film. Bakın şu film burada. Mesafesi oldukça kısa. O yüzden ben bunu böyle hurra böyle bıçağı takayım buradan ya da başka bir şey, ben buradan böyle bunu soyayım, böyle yapayım. Bu cihazda olmuyor arkadaşlar. Diğerlerinin filmleri orta kısımda olduğu için ve uzun olduğu için <clears throat> çok şey fark etmiyor ama bakın ekran değişimi çok kolay <clears throat> ama şuna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bakın ekranı kaldırırken böyle kaldırdınız, tamam mı? Bakın şu şekilde şuradan açtınız mesela. Tamam, açtıktan sonra ekran sıcakken bu ekranı bakın bu şekilde çekin. Ekran kırık, çok önemli değil mesela, tamam mı? Bakın şuraları şöyle hafiften boşaltın, tamam mı? Ama yine buradan böyle kaldırmıyorsunuz. Bakın buradan kaldırmak kesinlikle yok. Bak buradan kaldırmıyorsun. Buradan da kaldırmıyorsun. Bakın şuradan kaldırıyorsun, yani tuşların olduğu bölgeden ekranı kaldırıp daha sonra bu şekilde çekiyorsunuz. Bakın ekranı böyle çekiyorsunuz, tamam mı? Çekerken işte atıyorum bıçak ya da herhangi bir keski yardımıyla şöyle yapışkanları sıyıra sıyıra bunu bu tarafa gelmesini sağlayın. Sağladıktan sonra bakın yine bakın bu pozisyonda kaldıracaksınız, tamam mı? Yani şöyle gergin pozisyonda kaldırmak yok arkadaşlar. Kaldırdan geçmiş olsun.
Yani buradaki arkadaşlar bakın yerinde burada soket arkadaşlar burada tenekenin alt kısmında kaldığı için direkt buradan patlıyor arkadaşlar. Yani buradan kurtulma ihtimali yok. Bu tarafındaki de bantlı olduğu için çıkma ihtimali yok. Anlatabildim mi? Yani şu şekilde düşünün. Bakın şimdi. Dar alan çok dar arkadaşlar. Dar olduğu için bakın ben size bunu anlatıyorum. Yoksa bunun ekran değişimi çok öyle aman aman bir şey değil. Bakın ekran takarken bak kasa nerede? Kasa burada değil mi? Bak ekranı buraya yerleştiriyorum. Bakın buraya yerleşmiş haldeyken takıyorum. Anladınız mı? Olayı anladınız mı arkadaşlar? Bakın. Yani eğer bu videoyu izliyorsanız arkadaşlar başınıza geleceklerden bu video sayesinde kurtulmuş olacaksınız. Bu videoyu izlemeden diğer tabletler gibi açan arkadaşlar şimdiden geçmiş olsun. İyi ki bu video denk geldim diyenler arkadaşlar yazarsa biz de mutlu oluruz. Bir nokta, bir gül, bir çiçek bıraksanız yeter. İsminiz kalsın aşağıda, o bile yeter arkadaşlar. Yani söz uçar, yazı kalır misali. Bunu da buraya arkadaşlar bakın bu pozisyona takabilirsiniz. Gördünüz mü bakın. Bak, ekranın pozisyonuna bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu şekilde takma durumunuz var. Bunun başka şekli yok arkadaşlar. Yani bunu size anlatıyorum ki başınıza kötü olaylar gelmesin diye. Yoksa bu ara film kopar. Koptuktan sonra ara film aramak zorunda kalırsınız. Buna istinaden bunu size anlattım. Çok kolay bir ekran değiştirme cihazı olsa dahi eğer buradaki bu duruma dikkat etmeyenler için şimdiden geçmiş olsun. Keşke daha önce denk geldiysin, denk gelseydim diyenler olacaktır. Bak abi ekranı kaldırırken bile bakın böyle yapıyorum bak. Görüyor musun bak şu şekilde kaldırıyorum bak. Anlatabildim mi olayı? Olay farkı burada yani. Şimdi vidalarımızı takalım. Bakın ekranı nasıl kaldırıyorum. Pozisyonu gördünüz. Evet, vidalarımızı takmak üzereyiz. Bitti sayılır. Bir tane kaldı.
Bu cihazda arkadaşlar ekran söküm mantığı çok önemli. Bakın diğerleri gibi direkt kaldıramazsınız. Ya da atıyorum cihazın mesela soketi bozuk. Abi ekranı kaldırırken bakın pozisyon böyle. Tekrardan gösteriyorum. Önce bakın kamera bölgesinin olduğu yerden ekranı yukarı kaldırıyorsunuz. Ekran kaldırma pozisyonu arkadaşlar. Bakın ekranı böyle yukarı kaldırıyorsunuz ya. Kaldırdıktan sonra şu tarafı da bak buraya kesinlikle şu üst ve alt bölge kesinlikle arkadaşlar kalkmıyor. Bakın bu şekilde çekiyorsunuz, çekiyorsunuz, çekiyorsunuz. Daha sonra kaldırıyorsunuz. Bu yöntem arkadaşlar. Bunu dikkat ederek yaparsanız canınız yanmaz. Umarım sizin için güzel bir yöntem, güzel bir taktik, bir uyarı olduğunu düşünüyorum. Eğer ki ekranı açmadan önce beni dinleyip de bunları görenler varsa artık arkadaşlar dediğim gibi başınıza gelecek beladan kurtarmış olacaksınız. Çünkü arkadaşlar bakın çoğu videoda bu durumu anlatmazlar. Daha doğrusu anlatmazlar ki yani sana bunu buradan çek böyle yap demez. Adam videoda kaldırıyor, tamam mı? Ama niye, niçin, neden, amaç ne diye size anlatmaz. Bir video açar, sesli bir video açar ya da şarkı açar, şarkı eşliğinde açar. Ben de biliyordum hani müzik açıp şarkı açıp ama buradaki arkadaşlar taktiği söylemedikten sonra bir anlamı kalmıyor. Anlatabildim mi? Buradaki açma taktiği çok önemli arkadaşlar. Şimdi ben ekranı yapıştıracağım. İşlemlerimiz bu kadar arkadaşlar. Herkese geçmiş olsun. Bizi takip etmeye devam edin. Varsa bir ekran siparişiniz aşağıdan geçebilirsiniz. Arkadaşlar silikonda siyah kullanacağız. Şeffaf artık arkadaşlar, şeffaf bu ekranı tutmaz, söyleyeyim size de. Sonra üzülmeyin. Ekranı açılacaktır. O yüzden siyah silikon her zaman okey. Şeffaf silikon neden tercih etmediğimi birçok videoda size bahsettim. Çünkü arkadaşlar ekran kalkıyor. Söyleyeyim size.
Fiyat farkıyla alakası yok arkadaşlar. Birisinin yapışma oranıyla diğerinin yapışma oranı ara farkı var. Birisinde telefon ekranının kapağını kapatırsın. Siyahla da arkadaşlar ne olur? Ekranı kapatırsın. Fark bu. Evet arkadaşlar, sağlıcakla kalın. Herkese geçmiş olsun. Görüşmek dileğiyle. Yerimiz arkadaşlar İstanbul Avcılar tarafında. Esenyurt'a da yakın sayılırız. İşlemlerimiz bu kadar. Sormak istediğiniz bir şey varsa aşağıda sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar bütün sorulara cevap veriyoruz. Görüşmek üzere.